Propolisin faydaları nelerdir? Propolis, her türlü iltihaba karşı etkindir. Diş eti iltihaplanmalarında, ağız içinde çıkan yaralarda, uçuklarda ve diş eti hastalıklarında iyileştirici etki yaratır. Propolis, sadece diş eti iltihaplanmalarında değil, vücutta oluşan iltihaplı hastalıkların birçoğunda olumlu etkiler yapar. Bununla birlikte ülser, mide iltihaplanması gibi rahatsızlıkların da üstesinden gelmeye yardımcı olur. Propolis, kulak enfeksiyonlarına iyi gelir. Orta kulak enfeksiyonları her yıl milyonlarca çocuğu ve hatta yetişkinleri etkilemektedir. Bazen geçici işitme kaybına bile yol açabilmektedir. Propolis'te bulunan bir bileşik olan kafeik asit fenetil ester, iç kulak iltihabını hafifletmede etkinlik göstermiştir. Propolis, yaraların iyileşmesini hızlandırır. Hücreleri yenileme sürecini hızlandıran propolis, yaraların hızlıca kapanmasına yardım eder. Propolis, vücudu mantar ve bakterilerden arındırır. Tıpkı kovanı koruduğu gibi, vücudu da koruyarak bakteri ve mantar nedeniyle oluşabilecek hastalıklara yakalanma riskini en aza indirir. Propolis, bağışıklık sistemini güçlendirir. İçindeki vitamin ve mineraller sayesinde, bağışıklık sistemini güçlendirmekle kalmaz aynı zamanda grip ve nezleyle